Herkese selam arkadaşlar. Hoş geldiniz Hayati Doyunuz'un kanalına. Evet arkadaşlar. Ne yapıyoruz bugün? Tabii ki abone like yapıyoruz. Evet. Ee, yeni event, yeni event Maze. Maze arkadaşlar biliyorsunuz. Maze e, eventinde e, ne yapacağız? Tabii ki yumurta açacağız her zaman olduğu gibi. Her zaman olduğu gibi yumurtalar. Yumurtalar arkadaşlar, yumurtalar açacağız. Gördüğünüz gibi bir şöyle bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi, yirmi bir, yirmi iki ve bir tane de Huge makinamız var. Evet arkadaşlar, hoppala hoppala hoppala. Video hediyesi, video hediyesini gift'ten at abim. Gift'ten at Allah'ım bugün. Evet. Evet arkadaşlar. Şimdi başlıyoruz. Bir tane ilk başta hop open. İlk başta bir üç tane açacağım. Ee, yirmi üç taneydi herhalde. Ça ça ça. Evet arkadaşlar, üç taneyle başladık bakalım. Ee, bugün aha. Shaking. Shaking lan. Lan büyü lan. Vallahi büyüdü lan. Lan oğlum büyü lan. Lan daha da büyü lan. Ah be. Lan ilkinde lan. Oha çok iyi ya. Çok iyi ya. Vallahi jeli çıkarttık vallahi ya. Çok iyi lan. Vallahi şanslıyız bugün. Çok iyi. Çok iyi ya. Evet arkadaşlar. Çok iyi. İlkinde patlattık vallahi. Şunları şöyle bir alalım. Nerede bu? Hıh. Vallahi ilkinde çok iyi ya. Teşekkürler. Teşekkürler arkadaşlar. İçinde de şey var. Ne var? Ana! İçerisinde o yeni dağıttıkları şey var. Maskot var. Anam. Anam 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 anam. O zaman bir tane huge machine de patlatayım da. Hop. Bunun şerefine bir huge machine de pa- patlatalım. La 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 lo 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 güm. Ay ben sana. Aa, Rainbow Goblin geldi lan. Oo R B. Ne oluyor lan? Oğlum ne oluyor lan? Rainbow Goblin geldi lan. Arkadaşlar ne oluyor ya? Bir, üç tane daha atalım hele ya. Ne oluyor lan? Lan bir tane şey çıkartmaz mıyız ya arkadaş ya? Lan Titan çıksa var ya yıkılır bu video ya. Vallahi. Vallahi var ya. Şunları bir çıkartak şuradan. Hop hop. Şuradan bir üç tane daha açalım arkadaşlar. Hop hop hop. Lan oğlum bir Titan çıkman mı be? Ah be, ah be.
Lan Titan çıkmaz mı arkadaş ya? Veya Titan çıkmaz mı ya? Titan çıkmaz mı arkadaşlar? Titan çıkmaz mı? Titan çıkar. Şunları bir no ekip yapalım. Hop. Bir tane açalım. Hop. Hadi. Ah be lan, büyüyor sandım ya. Abi Titan çıksa var ya çok iyi olur ya. Çok heyecanlıyım. Sanki Titan çıkacak gibi hissediyorum. Sanki Titan çıkacak gibi hissediyorum arkadaşlar ya. Ay patlama ya. Ta patlama ya. Çok heyecanlandım arkadaşlar. Hop. Hop. Titan çık lan. Büyü lan. Shaking. No shaking ya. No shaking ya. Yapma be. Yavaş gidelim biraz. Yavaş gidelim. Yavaş gidelim. Yavaş gidelim. Hop. No pet. Vallahi şey çıktı, rainbow çıktı ya. Şaka gibi ya. Şaka gibi ya. Dayı event egg bir vereceğim. Aç please. Event egg bir ver. Kasuke sen mi verecektin lo? Ver bakayım, açak hadi, onu da açak. Şansımıza. Hadi hadi çabuk. Çabuk çabuk. <laughs> Çabuk. Heh. Şeydeyiz, Maze'de, Maze'de, Maze'deyiz. Maze'deyiz arkadaşlar. Evet şimdi event event pet'i açıyorum. Event. Hop. Şansımıza. Ulan bundan da çıkarmış. Ah be. Ah be, ah be, ah be. Dayı normal goblin mi? Kaç tane kaldı? Ta ta ta. Lan nereye gitti yumurta? Shaking. Yapma be. Yapma shaking ya. Shaking ya. Oo, shiny çıktı lan. Shiny panda çıktı. Oo, shiny. Vallahi shiny çıktı. Kaç tane kaldı? bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. yedi tane kaldı. yedi tane dur. Hadi bir tane alayım, sekizli açayım. Sonuncu sekizli. Sonuncu sekizli. Az bekleyin. Hadi bakayım. Sonuncu sekizli, az bekleyin. Şuradan Exclusive Shop'a girelim arkadaşlar. Bir dakika. üç tane alsak. Ve bir tane alalım. sekizli olsun. Hı. Hop. Sonuncu sekizli arkadaşlar. Evet.
Şans başladı. Şans, şans. Şans dileyin. <laughs> Şans dileyin arkadaşlar. Gelecek birazdan. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz tane arkadaşlar. İnşallah Titan inşallah. İnşallah Titan. İnşallah Titan arkadaşlar. İnşallah Titan. Evet. Çok heyecanlandım ya. Çok heyecanlandım. üç tane daha açacağım arkadaşlar. Ben bu şansla bugün bir üç tane daha açayım. En başta bir üçlü açayım, ondan sonra sekizli. Önce bir üçlü, sonra sekizli. Önce üçlü, sonra sekizli. Hop. Şöyle bir, iki, üç şunları aldık yine. Hop. Bir üç tane açalım önce. Hop. Allah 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 Allah. Ya shaking ya. Neden shaking olmuyorsun ya? Neden shaking ol-, o-, olmuyor ya? Neden shaking olmuyor ya? Şimdi Equip no pet. Şimdi arkadaşlar geliyor sekizli. Senan gel gel gel, sekizli geliyor. Sekizli geliyor. Geliyor hadi. Gelsene. Event'e gelmeyi bilmiyor herhalde. Arkadaşlar patlatacağım. Evet arkadaşlar patlatacağım. Sekizli geliyor. Çok heyecanlıyım hadi. Bu arada yumurta açalım. Hop. Mythical'lar da geldi. Açıyorum arkadaşlar. Heh. Geldiler. Geldiler. Geliyor arkadaşlar. Geliyor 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 geliyor. Hop. Evet. Shaking. Bir tane daha çıkmadı mı? Ah be. Bir tane daha çıkmadı ya. Olmadı. Olmadı. Bir tane. Evet arkadaşlar gördüğünüz gibi e, birazcık bir şeyler çıkarttık işte. E, bir tane şundan çıkarttık. Bu zaten ilkinde çıktı şans. Şu zaten huge şeydi, yumurtasıydı. O da huge yumurtasından çıktı arkadaşlar. Yani e, şu an şansımız fena değil. Sevdim yani. Çok şükür en azından huge çıkartabildik. Evet arkadaşlar videomuzu izlediğiniz için teşekkür ederiz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Bye bye.